Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videoda herkese merhaba. Videoya geçmeden önce abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Zula'da karakterlerin gerçekte kim arkadaşlar onu buldum arkadaşlar. Yani Zula karakterlerini bilen vardır arkadaşlar. Oyundaki karakteri bilen vardır. Onun şimdi gerçekte kim olduğunu arkadaşlar araştırdım valla bunu. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone, like atarsanız sevinirim. Uzatmadan başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Zula gerçekte karakterlerin kim olduğunu buldum arkadaşlar. Zula karakterinin benzediği T V karakterleri arkadaşlar. Video burada. Hadi başlayalım. Arkadaşlar Zula videonun devamı gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak burada yazdığı gibi arkadaşlar devamı için abone olmayı unutmayalım. Ama bak bu, bu o adam bilen vardı. Bak Demir Erez. Arkadaşlar onun karakter bu. Ama gerçekte Ezel dizisi de mi? Ezel'de ya arkadaşlar. Gerçek ismi Ezel. Bak aynı bak arkadaşlar. Saçları aynı. Eşref dayı da benzetmemişti sanki bak. Bu bana benzemiyor arkadaşlar. Ramiz dayı mı? Eşref dayılarımız da birbirine benzemiyor ki. Ama yüzleri falan benziyor ama saçı falan benzemiyor bak. Yüzleri benziyor arkadaşlar. Yüzleri aynı. Cengiz Kaya şu yüz ifadesi, aa burada da aynı bak arkadaşlar. Buna benziyor demiş karakter bak. Gerçek ismi Memati. Oo, ona benziyor bak arkadaşlar. Şu tiplere bakın. Ha şu Recep Aslan arkadaşlar, oyunda karakteri böyle ya arkadaşlar. Zula karakter. Ama gerçekten arkadaşlar Abdülbeheydi arkadaşlar. Bu gerçekte karakter buymuş. Yunus Şanlı. Şu karakter karakter aynı ama bunu bir yerde görmüştüm ben ya. Aksiyon dedesinde anlamıyordu bu. Mesut Komiser. Şahin Kılıç arkadaşlar oyunda karakter. Oo, bana benziyor lan. Saçı başı bir benziyor arkadaşlar bakın. Benzet şey arkadaşlar. Gerçek ismi bu halde. Şu saçları aynı arkadaşlar bakın. Saçları aynı.
Evet arkadaşlar, video bu kadar arkadaşlar. Videonun devamı için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Karakteri gördük arkadaşlar. Zula'da karakteri bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşçakalın. Kendinize bakın.